Merhaba sevgili seyirciler. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Bir önceki dersimizde Yasin Suresi'nin 5. sayfasını tamamlayarak 65 ile 70. ayetlerin tilavetiyle karşınızda olmuştuk. Bugünkü dersimizde ise 71 ile 77. ayetlerin tilavetiyle son sayfasına başlamış olacağız. Şimdi bismillah diyerek dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle her zaman yaptığımız gibi bugünkü işleyeceğimiz ayet-i kerimeleri birlikte bir okumaya çalışalım. Daha sonra tek tek tahlil etmeye geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها ياكلون ولهم فيها منافع ومشارب افلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينذرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم انا نعلم ما يسرون وما يعلنون اولم ير الانسان انا خلقناه من نطفه Anna halqanahu min nufutin, فإذا Evet, bu şekilde okuduktan sonra sevgili seyirciler, ilk ayet kelimemizi görmeye çalışalım. Tekrar okumaya çalışalım. Bir önceki okuyuşumuzda da burada vakıf yaptık. Uzunca bir ayet-i kerime tekrar buradan aldık. Yine aynı şekilde yapacağız. Birlikte okumaya çalışalım. E welem yeru enna halakna lehum mimma amilet eydina en'ama dinâ en'amen fehum lehâ malikun. Evet, hemen dikkat edeceğimiz yerleri ifade etmeye çalışalım. Vav harfine burada dikkat ediyoruz. Dudaklarımızı öne doğru aldık. Mim harfi sakin bir şekilde geldi. Burada sakin miminin sarını görüyoruz. Y harfini ince okuyacağız. Ra harfini ise kalın okuyacağız. Ra harfinin kalınlığını düşünerek Y harfini kalınlaştırmıyoruz. V harfine de yine aynı şekilde kalınlaştırmıyoruz. Y ince, ra kalın, V ince. E welem yarau. E welem yarau. E şeklinde. Şeddeli bir nun harfi geldi. Sesi genize intikal ettirdik. Bir müddet tuttuk. Enne. bir nameyi gerçekleştiriyoruz, icra ediyoruz enne <Sessizlik> şeklinde. H ha harfi kalın, lam harfi ince, gaf harfi kalın, nun harfi ince. Burada da kalkale uygulamasını gerçekleştireceğiz gaf harfinde. Ancak kalkale uygulamasını gerçekleştirirken lam harfine dikkat ediyoruz. Lam harfini kalınlaştırmıyoruz. Halakune, halakune, enne halakune şeklinde sakin bir mim ve hareketli bir mim. İdvam misleyn ma'al Sesi genize intikal ettiriyoruz. Bir müddet genizde akıtıyoruz. Tatlı bir nameyi gerçekleştiriyoruz. Ve tilavete devam edeceğiz. Yine burada şeddeli bir mim. Aynen buradaki uygulama gibi sesi genize intikal ettireceğiz. Şeddeli mimlerde de aynı şekilde sesi genizde tatlı bir ahenk şeklinde uygulamayı icra edeceğiz. Bu kısmı okumaya çalışalım. Lehum mim mimma ikisini de genizde yaptık. Lehum mimma Dudağın pozisyonu nasıl olacak? H harfinde dudaklarımız önde. Uygulamayı yaparken mim harfinin harekesine göre hareket ediyoruz. Çünkü mim harfinin harekesi kesra. Tabi olarak dudaklarımızı geri almamız gerekiyor. Lehum mimma Lehum mim Buna dikkat ettik. Ayn harfinin telaffuzuna yine dikkat ediyoruz. Mimme amilet, mimme amilet şeklinde. Ya harfine fazla baskı yapmadık. Yumuşak bir harf çünkü. Del harfini bir elif miktarı uzattık. Burada ise nün harfini 3 elif miktarına kadar uzatabiliyoruz. Meddi munfasıl uygulamasını gerçekleştiriyoruz. Çünkü biz tedvir okuyuşla okuduğumuzdan dolayı meddi muttasıl ve meddi munfasıl uygulamalarımızı orta okuyuşta 3'er elif miktarı uzatmaya gayret ediyoruz. Burada yine aynı şekilde 3 elif miktarı uzatacağız. Ey dine en'ame Ey Yine burada ayn harfinin telaffuzuna da yine dikkat ediyoruz. Çünkü ayn harfi bir boğaz harfi. Boğazın orta bölümünü kullanmaya özellikle özen göstermemiz gereken bir harf sevgili seyirciler. Sakin bir nun harfini gördük burada. Sakin nundan sonra ayn harfi geldi ve izhar uygulamasında burada gerçekleştirdik. Mim harfin üzerinde tenvini görüyoruz. Tenvinden sonra ihva uygulamasını burada gerçekleştireceğiz. En <laughs> fehum en'amen fehum şeklinde. H harfini bir miktar uzattık. Mim harfini bir miktar uzattık. K harfini uzatırken ses doğrultusunu doğru bir şekilde vermeye özen gösteriyoruz. Lehe melikun fehum lehe malikun şeklinde. Burada yine son harfimizin harekesini sükuna dönüştürdük ve tatlı bir geniz uygulamasını burada nun'da yapmış olduk. Melikun yani nun'dan küçük bir esintiyi genizimize vermiş olduk. Şimdi ayet-i kerimenin tamamını birlikte okumaya çalışalım. Sizler de ekranlarınızın başında bizlere iştirak ederseniz daha doğru, daha düzgün ve usulüne uygun bir şekilde okumayı birlikte gerçekleştirmek için gayret sarf etmiş oluruz sevgili seyirciler. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما أيدينا أنعاما فهم لها مالكون" توام الإيم بذكر راية كريم المس Öncelikle okuyalım ayet-i kerimeyi. Ve zalalna lahum ve minha Yine bu ayet-i kerimede lam harfi şeddeli bir şekilde geldi. Fazla beklemiyoruz. Sakin olan lam harfine de hareke vermekten kaçınıyoruz. Vel harfinde peltekliğine dikkat ediyoruz. وذللناها <laughs> وذللناها bakınız nun harfi ile h harfinin ses doğrultusu uzatma esnasında aynı oldu Nehe, <laughs> nehe <laughs> şeklinde sakin mimin ısarı lehum fe minha burada ise sakin nun'dan sonra h harfi geldi Isar uygulamasını gerçekleştirdik lehum fe minhe fe minhe şeklinde. Ra harfini kalın bir şekilde okuyoruz. K harfi bir elif miktarı uzatıyoruz. B harfi, H harfi yine ince sesli harflerimizden buna dikkat ediyoruz. V harfine de yine dikkat etmemiz gerekiyor sevgili seyirciler. Burada özellikle K harfinde dudaklarımız hareket sebebiyle önde. B harfi ile H harfinde de yine önde. Mim harfi de sakin olduğu için kendisinden önceki harfin harekesine tabi ona mütenasip olmalı. Vav harfinde de bütün harekelerde zaten ilerideydi. Demek ki K harfinden vav harfi de dahil olmak üzere dudaklarımız önde olması gerekiyor. Bakalım şimdi. Rankubuhum ve rankubuhum ve minha şeklinde. Yine burada ishar uygulamasını gerçekleştirdik. H harfinin bir elif miktarı uzattık. Burada hemze'ye hareke vermekten kaçınıyoruz ve vakf ederek ayet kelimeyi tamamlayacağız. Vakıf esnasında lam harfinin uzatmasını yaparken ses doğrultusunu doğru bir şekilde vermemiz gerekiyor sevgili seyirciler. Ve min hayakun ve min şeklinde ve son harfimizin de sükuna dönüştürerek vakfederek ayet-i kerimeyi tamamladık. Şimdi bu ayet-i kerimeyi birlikte okumaya çalışalım. Ve zellelna halahum fe minha minha Devam edelim. Bir diğer ayet-i kerimemizi görelim hemen. وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ أَفَلَا يَشْكُرُونَ Yine burada mim harfine hareket vermekten kaçınıyoruz. F harfini, H harfini ve nun harfini birer elif miktarı uzatıyoruz. Ayn harfinde telaffuzuna dikkat ediyoruz. وَلَهُمْ fiha مَنَافِعُ وَلَهُمْ ف۪يهَا مَنَافِعُ şeklinde vav harfinin telaffuzuna her zaman olduğu gibi dikkat etmemiz gerekiyor. Şin harfini bir elif miktarı uzatıyoruz. Ra harfini ince bir şekilde okuyacağız. Vakıf yapacağımızdan dolayı burada B harfinin harekesi sükuna dönüştü ve kalkale uygulaması gerçekleştireceğiz. B harfinde وَمَشَارِبُ وَمَشَارِبُ ve meşarib şeklinde. Ve lehum fîhâ menâfi'u ve Devam edelim. Lam harfini bir elif miktarı uzatıyoruz. K harfine dikkat ediyoruz. Ra harfini uzatırken kalın bir şekilde okumamız gerekiyor. Çünkü damme harekeyle geldi ve vakfederek ayet-i kerimeyi tamamlıyoruz. Efe la Efele yeşkurun. Şimdi ayet-i kerimenin tamamını okumaya çalışalım. Ve lehum fîhâ menâfi'u ve meşârib. Efele yeşkurun. Hemen diğer ayet-i kerimemizi görelim. Ve تَخَذُوا min ذُونِ اللّٰهِ آلِهَةً لَعَلَّهُمْ Yine burada H harfine dikkat ediyoruz. Kalın ses harflerimizden bir tanesi. V harfi pelte karakterli harflerimizden bir tanesi. Uzatma esnasında ses doğrultusunu doğru bir şekilde veriyoruz. Ve peltekliğine de dikkat ediyoruz. وَتَّخَذُوا <laughs> وَتَّخَذُوا ettehazu şeklinde. Yine burada sakin bir nun harfini görüyoruz. Sakin nundan sonra del harfi geldi. İhfa uygulamasını gerçekleştireceğiz. Lafzatullah'ın lamını ince bir şekilde okumamız gerekiyor. Kendisinden önceki harfin harekesi kesra min dunillahi şeklinde. Lafzatullah'ın lamı şeddeli olduğu için fazla beklemiyoruz. Yaygın olarak yapılan hatalardan bir tanesi Lafzatullah'ın lamında çok oyalanılıyor, bekleniliyor. Bunun önüne geçmek için şedde miktarını verip geçmemiz gerekiyor. Şu şekilde. Min dunillahi, min dunillahi. Yine del harfini uzatırken ö sesinden de veya çok kalınlaştırma yoluna giderek tam bir u sesinden de kaçınıyoruz. Tabii bir seyirde okumaya özen gösteriyoruz. Burada yine Tenvini görüyoruz. Tenvinden sonra lam harfi geldi. ne uygulamasını gerçekleştireceğiz. Ve lamı şeddeliymiş gibi okuyacağız. Aliha tella allahum. Aliha tella. Aliha tella. Fazla beklemiyoruz. Buradaki lamda da fazla beklemiyoruz. Uygulama esnasında, idgambilavunne uygulaması esnasında şeddeli lamda da fazla beklemiyoruz. Mim harfine hareket vermekten kaçındık sakin mimin var. Burada ise sakin nundan sonra sade harfi geldi kalın ses harflerimizden. Yine ihfa uygulamamızı burada gerçekleştireceğiz. Ra harfini kalın bir şekilde okumamız gerekiyor. Çünkü harekesi damme ve vakfederek ayet kelimeyi tamamlıyoruz. Şu kısmı tekrar okumaya çalışalım. Le'allehum <laughs> yusarun. Bakınız H harfinden ihfa uygulamasının bitişine kadar dudaklarımız önde. Laallehum <laughs> yusrun şeklinde. Şimdi bu ayet kırmayı birlikte okumaya çalışalım. Wettehuzun min dunillahi alehatellehum yusrun. Devam edelim. Bir diğer sayfamıza geçelim hemen. Öncelikle ayet-i kerimeyi okumaya çalışalım. La ve hum lehum Yine burada sin harfine hareket vermekten kaçınıyoruz. T harfini ince bir şekilde okuyoruz. Ta harfini ise kalın bir şekilde okumamız lazım. Harfinin ta harfinin kanınlığını düşünerek ta harfini kanınlaştırmıyoruz. Buna dikkat ediyoruz. Ayn harfinin telaffuzuna da yine dikkat ediyoruz. Uzatma esnasında doğru bir şekilde ses doğrultusunu veriyoruz. <Sessizlik> la yestatiyun la yestatiyun şeklinde İki tane nun yan yana geldi. İkinci nuna hafif bir ses vurgusu yapıyoruz. Temsili okuma açısından bu önemli la yastati'un nasrahum la yastati'un nasrahum şeklinde yine sade harfini kalın okuyacağız ancak nun harfini ise ince bir şekilde okumamız gerekiyor nasrahum ra harfini kalın okuduk sakin mimin sarı yine burada sakin mimin sarı burada da sakin mimin sarı bunlara dikkat ediyoruz sevgili seyirciler Nasrahum ve hum lahum Nasrahum ve hum lahum şeklinde sakin bir nun ve del harfi geldi. İhfa uygulamasını burada gerçekleştireceğiz. Sesi genize intikal ettiriyoruz. Genizde bir müddet akıtıyoruz ve ihfa uygulamasını bu şekilde icra ediyoruz. Gün gündün hum lenhum cudun şeklinde yine del harfinin üzerinde tenvini görüyoruz. Tenvinden sonra mim harfi geldi. İdvam me'al <laughs> gunne uygulamasında burada gerçekleştiriyoruz. Del harfinin harekesi damme, mim harfinin harekesi de damme. Dudaklarımız öndeyken icra ediyoruz uygulamayı. cudum <laughs> mahlurun Gündüm muhlarun. Burada ha harfi ince, mim harfi ince, ha harfi ince, dağıt harfi ise kalın buna dikkat ediyoruz. Ra harfini kalın bir şekilde okuyoruz ve vakfederek ayet-i kerimeyi tamamlıyoruz. Son harfimiz olan nün harfinin harekesini sükuna dönüştürüyoruz ve genizimizde tatlı bir nameyi bırakıyoruz. Muhlarun şeklinde. Şimdi açıklamalarımız çerçevesinde ayet-i kerimeyi tekrar okumaya çalışalım. La yastati'un nasrühum ve hum Devam edelim. Bir diğer ayet-i kerimemizi görelim. Öncelikle okuyalım ayet-i kerimeyi. فَلَا na'lamu ma ve Yine burada dikkat etmemiz gereken yerleri hemen ifade edelim. Lam harfini bir elif miktarı uzatıyoruz ve e sesiyle ses doğrultusunu verdik uzatma esnasında. H ha harfinin telaffuzuna dikkat ediyoruz. Boğazın orta bölümünü kullanmaya özen gösteriyoruz. Sakin bir nun harfi geldi. Sakin nundan sonra K harfini görüyoruz. Ve ihfa uygulamasını da burada gerçekleştireceğiz. فَلَا يَحْزُنْكَ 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 şeklinde. Gaf harfi kalın, vav harfi ince. Buna dikkat ediyoruz. Vav harfine, gav harfinin kalınlığını vermiyoruz ve vakf edeceğiz. Bakınız gavdan sonra vav için dudaklarımızı öne doğru aldık. Lam harfi damme hareke, he harfi damme hareke, sakin mim, he harfine tabi çünkü harekesi damme, sakin mimin harekesi ise sükun. Bundan dolayı dudaklarımız önde olacak gavdan sonra. Kavluhum şeklinde. Kavluhum. Buna dikkat ediyoruz. Devam edelim. Şeddeli bir nun harfini görüyoruz. Sesi genize intikal ettiriyoruz. İnne, inne şeklinde. Ayn harfinin yine telaffuzuna dikkat ediyoruz. Boğazın orta bölümünü kullanmaya özen gösteriyoruz. İnne ne'lemu inna na'lemu şeklinde mim harfini bir elif miktarı uzatıyoruz. Ra harfini kalın bir şekilde okuyacağız. Çünkü harekesi damme. Ma yusirruna Mim harfini yine burada bir elif miktarı uzatıyoruz. Ayn harfinin telaffuzuna dikkat ediyoruz. Nun harfini uzatırken ö sesinden kaçınıyoruz veya çok kalınlaştırma yoluna gitmiyoruz. Yaygın olarak mim ve nun harflerinde uzatmaları, damme harekeyle uzatılmaları esnasında yaygın olarak yapılan hatalardan bir tanesi, ö sesine veya çok kalınlaştırma yoluna gidilerek tam bir u sesi yapılmaya çalışılıyor. Halbuki biz tabii bir seyirde okumaya özen gösterirsek, orta bir vasıfta uzatmayı gerçekleştirirsek, daha doğru bir okumayı gerçekleştirmiş oluruz. Ve Bundan kaçınıyoruz veya yulinun. Bundan da kaçınıyoruz. Ve şeklinde vakf ederek de ayet kerimeyi tamamlamış olduk. Bu ayet kerimeyi birlikte okumaya çalışalım sevgili seyirciler. فَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ İnna na'lemu ma yusirruna ve ma yu'linun. Devam edelim. Ve son ayet-i kerimemizi bu derste görmeye çalışalım. Öncelikle ayet-i kerimeyi okuyalım. Burada vakıf yapacağız. أَوَلَمْ يَرَ الْإِنسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ أنا خلقناه من نطفه أن خلقناه فإذا هو خصيم مبين. Yine dikkat edeceğimiz yerleri hemen ifade Mim harfi sakin bir şekilde geldi. Hareke vermekten kaçınıyoruz. Sakin mimin isharı. Lam harfine hareke vermekten kaçınıyoruz. Ra harfini kalın okuyacağız. Burada sakin nunu nu görüyoruz. Sakin nundan sonra sin harfi geldi. Burada ise ikfa uygulamasını gerçekleştireceğiz. Ve sin harfini bir elif miktarı uzatıyoruz. E velem yeral insanu. E velem yeral insanu. Şeklinde. Şeddeli bir nun, sesi genize intikal ettiriyoruz. Ve bir müddet genizde tatlı bir nameyi gerçekleştiriyoruz. Enne, enne şeklinde. H ha harfi kalın, lam harfi ince, ga harfi kalın, nun harfi ince. Bu harflerin telaffuzlarına dikkat ediyoruz. Özellikle lam harfine dikkat etmemiz gerekiyor. H ha harfiyle ga harfinin kalınlıklarını düşünerek lam harfini kalınlaştırmıyoruz. Ve gaf harfinde kalkale uygulamasını icra edeceğiz. Enne <laughs> Enne şeklinde. Sakin bir nun, harekeli bir nun. İdvan misleyin, <laughs> me'al hunne uygulamasında burada gerçekleştirmemiz lazım. Genize intikal ettiriyoruz sesimizi tatlı bir nameyi genize icra ediyoruz. Dudaklarımız önde olması gerekiyor. Çünkü ikinci nunun yani harekeli nunun harekesi damme min nutufe nutu şeklinde ta harfinde de kalkara uygulamasını gerçekleştiriyoruz. Kalın ses harflerimizden bir tanesi. T harfinin altında tenvini görüyoruz. Tenvinden sonra F harfi geldi. Ve ihfa uygulamasında da burada gerçekleştirmemiz gerekiyor. Min نطفة فإذا min نطفة فإذا şeklinde zel harfini uzatırken peltekliğine ve ses doğrultusuna dikkat ettik. H harfiyle ve harfine dikkat ediyoruz. فَاِذَا هُوَ فَاِذَا هُوَ şeklinde. H harfi kalın, sad harfi kalın. Dikkat ediyoruz. Mim harfinin tenvinini görüyoruz. Tenvinden sonra mim harfi geldi. Burada ise idgam me'alûn uygulamasını gerçekleştireceğiz. Dudaklarımız öndeyken icra etmemiz gerekiyor. Damme hareke, damme hareke. Fe <laughs> huve ve vakfederek ayet-i kerimeyi tamamlamış olacağız. Fe iza huve hasimun Son harfimiz olan nun harfinin hareketinde sükuna dönüştürmüş olduk sevgili seyirciler. Vakıf esnasında. Şimdi ayet-i kerimeyi birlikte okumaya çalışalım. أَوَلَمْ يَرَ الْإِنْسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ Sadakallahu'l-Azim. Evet kıymetli seyirciler, bugünkü programımızda Yasin suresinin 6. sayfasından 71 ile 77. ayeti kerimelerini sizlerle beraber tilavet ettik ve talim tecrit uygulamalarıyla da dersimizi pekiştirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde ise 78 ile 83. ayeti kerimelerinin tilavetiyle Yasin suresini tamamlamayı ümit ediyoruz. Tekrar buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.